Nakit promosyonlarda özel bankalar, Yapı Kredi olsun, İş Bankası olsun, Akbank olsun, Garanti Bankası olsun, ortalama on beş bin T L ile yirmi bin T L arasında vermiş olduğu nakit promosyon on iki bin beş yüz T L. Biliyorsunuz ki bizim emeklilerimize geçen ay yapılan zam on altı bin sekiz yüz seksen bir lira en düşük emekli maaşı. on altı bin sekiz yüz seksen bir T L en düşük emekli maaşı oldu. Bu duruma göre promosyon da yükseldi. Özel bankalar on beş bin T L ile yirmi bin T L arasında maaş alanların promosyonunu nakitte on iki bin beş yüz T L olarak güncelledi. Yapı Kredi de bu şekilde, İ N G de böyle, e, T E P de böyle, Denizbank da bu şekilde, Akbank, e, Garanti Bankası, Finansbank bu şekilde dediğim gibi. Ka- kamu bankaları da dediğim gibi e, sabitte de on iki bin T L olarak da